Selamlar. Nasılsınız?
Selamlar, iyi teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gel yürüyelim.
İyi misiniz?
İyiyim.
Bizler de teşekkürler. Hemen paylaşımı soralım. Tatil bitti demişsiniz.
Tatildeydik, evet. Çok yoruldum biliyorsunuz bu sene.
Evet.
Hakkımdır.
Arkaya dikkat edelim.
Tabii hakkım olan bir hafta sürdü yani.
Şöyle müsaade eder misin abi?
Tabii.
Abi çok geriye
Süre süre bir hafta tatile çıkabildim.
Tabii.
Bitti artık.
Şu an işler başlıyor.
Başlıyoruz. Şimdi stüdyo vakti. Konser yok bir süre.
Yeni bir şarkı gelecek sanırım ya da albüm mü geliyor?
Vallahi hiçbir şey sözünü vermeyeyim. Çok şey fazla aynı anda gelebilir. Biterse albüm, bitmezse şarkılar tek tek. Bir de iki tanesi birden. Hani hem yabancı hem Türkçe, o yüzden biraz zorluyor.
Sen de yabancı çıkaracağım diyorsun.
Ya 1,5 bir ay sonra falan çıkar o zaten.
Evet.
Bitti. Yabancı bitti de Türkçe kolay değil.
Şeyi soralım. Zeynep
Türkçe zor.
Dur abi gireceğiz.
Bastık'la olan aylar önce olan video ile ilgili olarak tekrar bir açıklama gereği hissettiniz.
Artık o konuyla çok fazla konuştuk.
Tamam da neden bunca zaman sonra açıklama gereği? Onu merak ediyorum.
Ben aslında çok önce konuşmuştum. Bunca zaman değil, 3 ay önce de yine size açıklama yapmıştım.
Evet.
Orada da beraber olduğumuz için ilk defa konuşalım dedik. Yani konuşmaktan çok keyif <laughs> almıyoruz aslında.
Hayır şey oldu. Geçtiğimiz günlerde Tuğba Özerk sahnede düştü.
Hayır, biraz
Size de Türk popunu rezil ettiniz demişti.
Yok yok ama onlara şey yapmayalım.
Zeynep Hanım da hatta cevap verdi. Makarna yerken Türk popunu rezil ederken ben diye.
Geçmiş olsun. Ben öyle negatif bir şey konuşmak istemiyorum şu an kimsenin hakkında. Yani güzel yani, işle alakalı <laughs> devam edeceksek edelim lütfen yani.
Tabii şarkı albüm gidiyorduk. Onu konuşabiliriz, devam edebiliriz. Peki yabancı bir şarkı dedim, böyle dünya starı olacağım gibi diyor musun? Böyle bir iddian var mı? Ülkemizde yıllardır.
İnşallah olurum ya, inşallah. Ya dünya starı olmak değil aslında amacımız, dünya müziğine girmek.
Evet.
Yani starlık deyince biraz şey kalıyor hani durum. Böyle çok parıltılı ve içi boş gibi gözüküyor.
Evet.
Hani dünya müziğine girmek için çabalıyoruz. Bu yüzden anlaşma imzaladık. Bu yüzden çabalıyorum 2-3 senedir. Ona da o şekilde müzik yapmayı sevdiğim için yani. Hani şey değil.
Hırslarımla alakası yok diyorsun sanırım. Ben öyle algıladım.
Yo, herkes hırslıdır, herkes azimlidir. Ben de öyleyim. Elimde böyle bir kart var, ben niye oynamıyorum gibi.
hayallerinizin peşinden gitmeyi sever misiniz, ister misiniz?
Hayalimin peşinden giderek hayatımı geçirdim. Hayallerim beni ayakta tutuyor. Nefesim oluyor. Ben hala hayalleriyle para kazanan bir insanım. Öyle söyleyeyim.
Peki
Hande Yener geçtiğimiz günlerde Tarkan'ı geçti sizin için. Ne söylemek istersiniz?
<laughs>
Biraz yüceltti sizi.
O konuyla da ilgili yorum yapmayacağım. Çünkü
neden böyle üçüncü şahıslar olunca hiç konuşmuyorsunuz?
polemiksel şeylerle ilgili yorum yapmak istemiyorum.
Peki hedeflediğiniz...
Yoksa herkesi, o kişileri de, hani Hande'yi de ben çok severim.
Evet.
Ama bunların hepsi eğlence, şimdi o eğlencenin içine bir şey katmak istemem.
Hedeflediğiniz noktada mısınız ülkemizde bugün?
<coughs> İyi yani, iyi gidiyoruz ya. <laughs> Kötü gittiğimi düşünmüyorum.
Zaman zaman oyunculuk teklifleri de geliyormuş size. O konuda düşünüyor musunuz?
Daha yeni geldi, kabul etmedim, istemiyorum dedim.
Farklı şey. Evet. İstemiyor musunuz?
İyi akşamlar, haydi görüşürüz.
Reklam şu bu. Peki. İyi akşamlar. Teşekkürler. Let's go be.